Sevgili dostlar, herkese merhaba. Çağdaş Evliya Çelebi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir içerikle sizlerle birlikteyim. Yavaş yavaş böyle karavan hikayelerine başlamaya çalışacağım. Belki bu videoyu yayınlayana kadar birkaç tane yayınlamış olurum ama şu an karavanımızda, Kazak karavanımızda yeni bir konumda Eskikaraağaç Köyü'nde e, Uluabat Gölü'nün kenarında yerleştik. Tabii bu karlı kışlı dönemlere denk geldik. E, geçen hafta çok kar vardı. Daha doğrusu çok kar yağacak uyarısı vardı. Tabii Bursa'da o kadar etkili olmamıştı. Ya dedik biz de bu hafta da uyarı var ama ya ne olur ne olur gidelim dedik yine. Şöyle düşündük. Gelelim Eskikaraağaç'a, yine kar yağarsa. Şu an tabii fena değil. Yani yerde yaklaşık üç santim falan kar var da hani aşarsa şöyle düşündüm. Burası ana yola çok yakın zaten. Ee, İzmir yoluna. Ee, çıkarabilsem çıkartırım dedim karavanı. Çıkartamazsak da bırakırız. Jandarmaya haber veririz. Atıyorum hafta içi pazartesi salı gelir alırım diye düşündüm. Böyle B planı C planıyla geldik buraya. Eskikaraağaç köyündeyiz. Yürüyüş yolundayız. Şimdi dün Instagram'da bir soru sormuştum. Sizce karavan kampçılığı kışın mı daha güzel, yazın mı daha güzel? Tabii çok böyle beklentilerle alakalı ama iyi konumlarda, güzel manzaralarda kamp yapmak için bence kış kampçılığı çok daha güzel. Ha, yazın tabii, tabii ki ayrı güzel koylar, denize gir çık falan filan veya yaylalar, dağlar, bayırlar ayrı ama şimdi kışın e, bu manzaraya gelmek mümkün. Fakat yazın zaten buraya gelemezsin. Akşam bundan jandarma falan geçti, bir şey demedi. Ama yazın olsa mesela jandarma direkt çıkartır ki zaten bu yola normalde araç girişi yoğun zamanlarda yasak. Burası yürüyüş ve bisiklet yolu olarak geçiyor. Bu, bizim bu tam durduğumuz yerde böyle kuytu bir yer. Bu yürüyüş yolun üstünde bir cep gibi bir şey var. Biz o cebe girdik böyle. Duruyoruz. Manzara şahane. Harika bir kar yağışı var. Ee, ailecek geldik. Eskikaraağaç Köyü'nde bu konumun tadını çıkartıyoruz. Gelin sizi bu konumu gezdireyim. Etrafta neler var? Dün biraz çekmiştim. Onlardan başlayalım. Dün kar yoktu mesela böyle. Hem onları izleyelim. Ardından birazdan biz de kahvaltı yapıp işte yürüyüşe çıkacağız. Oradan manzaraları paylaşayım.
Kış mevsimi canım çok sevdiğim için hep beyazdır elbiselerim.
Yiyor. Zeynep, ağzındaki bitti mi?
Bak.
Bittiği zaman bana bir daha gösterir misin? Tamam. Ama önce bitsin.
Ama böyle bir şey yapsak.
Öyle mi?
Öyle.
Tamam. Babana soralım mı o zaman? Hasan, ne yapıyorsun sen?
Efendim. Sizinle birlikte harika bir video çekiyorum.
Sen de kahvaltını yaptın mı peki?
Evet, kahvaltımı yaptım.
Zeynep biraz geç mi kalmış?
Hmm, sanırım biraz geç kaldım.
Bahar da yaptı mı kahvaltısını?
Evet yaptı. Annesi de yaptı.
Aferin Bahar. Aferin Hasan.
Aferin Bilge Baykuş.
Zeynep de yiyor. Aferin Zeynep'e de. <laughs> Zeynep'ciğim, peki bunun nasıl yendiğini bana gösterebilir misin?
Zeynep'ciğim çay var masada bebeğim. <laughs> Video video. <laughs>
İçebileyim.
Bakayım. Aa, alkış!
Aferin. Evet dostlar, işte karavanda <laughs> alkış.
Alkış! Hasan alkış Zeynep'e alkış. Zeynep harika yemek yiyor.
Karavanda çocuklu olmak böyle.
<laughs> Ben çok mutlu oldum. Bakayım. Oh, yemektenmiş gibi kokuyor.
Tabii
Alkış. <laughs>
küçük bir alanda çocukla aktivite üretmek kolay değil, değil mi efendim?
Alkış, alkış, alkış. Çok mutlu oldum ben.
Evet babacığım, köpek bizi bekliyor. Tatlım. Sevgili dostlar, merhabalar. Eskikaraağaç Köyü'nden sevgiler, selamlar. Eskikaraağaç Köyü'nde yürüyüş yolu, bisiklet yolu üstünde şöyle bir cep vardı. Aynı arabamız burada, karavanımız burada. Bu yürüyüş yolu üstünde şu güzel manzaraya karşı bu cepte parklandık. Şu an buradayız. Meteoroloji kar geleceğini söylüyordu zaten. Ee, bu ikinci karlı hafta. Geçen hafta hani çok yağ vardı, çok uyarılar gelmişti. O değil. Bundan bir sonraki hafta. Ee, yine bayağı yağdı sabahtan beri fakat şöyle yağıyor, biraz güneş açıyor, eriyor. Bir daha yağıyor falan filan. Bakalım bugün nasıl geçecek. Manzara çok güzel. Manzara harika. Gerçekten bu kış zamanlarında bu tür yerler inanılmaz sakin oluyor. En güzel manzaralara uyanma şansına sahip oluyoruz. Benim için karavanın en güzel tarafı şu. iki yaşında Zeynep adında bir kızımız var. Şöyle uyanıp da şu camdan baktığında dışarıda denizi, gölü, manzarayı gördüğünde o heyecanını görmek var ya, müthiş keyif verici gerçekten de. Kış aylarında o manzara işte sakin, sade bir şekilde yaşama şansına sahip oluyoruz. Evet, zorluğu var mı var? Bakın şimdi kar yağıyor. Hava oldukça soğuk, eksi iki, eksi üç derecelerde şu an. Ama tabii kış kampçılığının kalbine iyi bir ısıtma sistemi. Ya şimdi bizde çok iyi mi? Değil. Webasto var. Hatta onun yerli versiyonu Yılkar var bizde. Ama gerçekten güzel iş görüyor. Ee, dün geceden beri hiç durmadan çalışıyor. İçerisi yirmi yedi yirmi sekiz derecelerde şu an. Hatta gece bayağı yandım o derece. Ama tabii Webasto'da bir arıza olsa, umarım olmaz öyle bir şey. Yani direkt bu olay, operasyon sonlanmış oluyor.
Isıtma sisteminiz varsa kış kampçılığı, kışın karavancılık gerçekten keyifli diyebilirim. Şimdi biraz böyle yürüyüşe çıkalım diye giyindik ve yaptık ama kar bayağı bastırdı. Şimdi biraz yağış dinsin, sonra hep beraber ailecek bir yürüyüşe çıkacağız.
Oraya çıkalım mı diyor.
Baba.
Efendim bir tane.
Hoşçakalın.
Hadi tırmanalım. <laughs> Evet dostlar, ailecek şöyle bir yürüyüşe çıktık. Karavanı bıraktık. Harika bir kar yağışı var. Çok çok tatlı yağıyor. Bir de bu çok fotoğrafik de bir bölge. Özellikle kuş fotoğrafçılığı, ornitofoto yapıyorsanız burası uğrak noktalardan bir tanesi. Burada ciddi bir ekolojik yaşam var göl çevresinde. Hani gölün burası da çok güzel, Eskikaraağaç da güzel, Gölyazı da güzel. Gölün diğer karşı tarafları da var. Fadıllı ve Kemalpaşa'ya bağlı yerleri var. Oraları da çok güzel. Yani buraya geldiğiniz zaman tek bir lokasyondan, tek bir konumdan kısa mesafede birçok yere ulaşma şansına sahipsiniz. Burada. Bir de şeyler de çok güzel. Hani böyle tekne mekne fotoğrafı falan çok güzel çıkıyor ya. Bir de hava şimdi karlı ya. Müthiş bir kontür oluşuyor o karın düştüğü yerlerde. İnanılmaz görseller oluşuyor. Keyifli bir yer. Eskikaraağaç. Ama buraya yazın gelin, buraya yazın gelinmez. Burada zaten yazın kalamazsınız yani. Buraya giremezsiniz. Hem kalabalık, hele hafta sonu, cumartesi, pazar. Burada inanılmaz olur. Burada kahvaltı mahvaltı olaylarına da geliyor insanlar. O yüzden zor. Yani şu an kıvam harika.
Aferin benim kızıma. Şimdi sevgili dostlar, burada Adem amca ve Yaren Leylek hikayesini duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Yanlış hatırlamıyorsam on bir yıldır göç yolu üzerinde buraya gelen bir Yaren Leyleğimiz var.
Gel anne.
Ve her geldiğinde Adem amcanın teknesine geliyor. Direkt Adem amcanın yanına geliyor.
Anne sana saati geldi.
İşte on on bir yılda oluşan bir hikaye.
Bana saati bak.
Gel.
Sevgili fotoğrafçı dostumuz Alper Tüydeş'i takip ederseniz o gayet detaylı bilgiler paylaşıyor Yaren Leylek'le ilgili. Yaren Leylek bildiğim kadar takip edilen de bir leylek. Yani üzerinde bir cihaz var. Göç yolu ne zaman geldiği, yolda olduğu falan izleniyor sanırım. Detaylı bilgi Alper Tüydeş'in Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. İşte o geldiği köy burası.
Bak bir şey buldum ben.
Şimdi dünden beri, geldiğimizden beri Bursa'da durum şu sevgili dostlar. Bir kar yağıyor, bir güneş açıyor. Bir kar yağıyor, bir güneş açıyor. Ee, az önce kar yağdı. Burası bir santim, iki santim kar vardı. Şimdi bir güneş açtı gitti. Böyle sürekli bir değişim var burada. Ee, böyle kampla faaliyetlerde çocukla geldiğiniz zaman dışarı çıkabiliyorsunuz zaten, işi çözmüşsünüz demek. Yani çocuk dışarı çıktığı zaman zaten müthiş eğleniyor. Dışarıda vakit geçiriyor. Ee, yoruluyor. Yemesi, içmesi, uyuması da acayip düzenli ve güzel oluyor. Fakat böyle çok dışarı çıkamazsınız. Hani karavan içinde kaldığınız zaman o biraz sıkıntı çıkıyor. Yüksek bir enerji var. Bu enerjiyi çıkarması gerekiyor ortaya. Karavan içi dar bir alan. Orada biraz işler ee, ne diyeyim zorlaşabiliyor. Hani eğlendirmek, ona vakit geçirtmek gerçekten kolay değil. Orada artık işte böyle biraz çocuk tiyatrosu, işte kuklalarla, bu parmak kuklaları, annesi sağ olsun böyle evde kuklalarla, hikayelerle vakit geçirmeye çalışıyoruz ama nereye kadar? Ama işte şu an böyle bir havada dışarı çıkabiliyorsanız, şurada anneyle Zeyno, e, çıkabiliyorsanız acayip şanslısınız demektir. Hem güzel manzaranın tadını çıkartabiliyor çocuk, hem kara dokunmayı deneyimliyor, manzarayı deneyimliyor, e, doğayı deneyimliyor. Bir sürü zaten inanılmaz bir deneyim ortamı var burada. Güzel, keyifli vakit geçiriyor. Bizim için de güzel oluyor. Yani az önce söyledim yani bu kampçılıkta, karavancılıkta tek gelirseniz de çok keyifli. Ayrı mesele. Eşinizle gelin, o da çok keyifli. Ama çocukla geldiğiniz zaman e, çocuğunuzun böyle uyanıp o camdan bakıp harika bir manzara görmesi ve onunla bir heyecan duyması gerçekten çok müthiş bir duygu.
Çocukla karavancılık zor mu? Bence zor değil. Ama şu zamanda zor değil. Yani sıfır bir yaş bence hiç problem değil. Kütür kütür gezin. Yani e, biz geçen sene araç çadır var, vardı o zaman işte yani bir önceki yazda, Zeynep'in doğduğu yazda. E, karavan yoktu o zaman da. Yaklaşık otuz tane faaliyet yaptık araç çadırla. Çok da keyifli yaptık. Şimdi Zeynep doğdu. Geçen yaz da fena değildi yaptığımız kamplar. Fakat şimdi mesela çok hareketlendi. Yani yürümeye başladı, bir şeylere dokunuyor, çekiyor, itiyor, tırmanmaya çalışıyor, e, deneyimlemeye çalışıyor yani. İşte bu süreçte mesela biraz böyle sıkıntı olabiliyor. Hem dar alandasınız, karavandasınız, işte sürekli mobil bir hayat var, hareketlisiniz. İşte o da biraz zor olabiliyor. Yani dikkatli olmak lazım. Yani bizim en büyük vakamız hep şey oluyor işte böyle çay mevzusunu üç kere yaşadık yanlış hatırlamıyorum. Çay döktü eline üstüne sıcak çay. İşte orada mesela biraz sıkıntı oluyor. O yüzden böyle e, dikkatli olmakta fayda var bu faaliyetlerde. Yola devam. Eskikaraağaç'ın bu etrafta dolaşmaya devam ediyoruz.
Bak anneciğim. Yaren kedileri.
Burada Yaren Leylek'e denk geldik. Zeynep bizi böyle bir rotaya getirdi.
Buraya mı getirdi bizi anneciğim?
Burada işte o meşhur Yaren Leylek burada. Evet dostlar, meşhur Yaren Leyleğimiz burada. Zeynep bizi bir yürüyüşe sokmuştu. Oradan gidelim, buradan gidelim derken abi baktık Yaren Leylek'in oraya çıktık. Hemen şurada bir gözlem evi de var. Hani gözlem platformu var. Ev demeyeyim de bir kamera var. Görüyorsunuz. Buradan Yaren Leylek'in bu yuvasını izleyebiliyor musunuz? Linkini bulursam aşağıda açıklamalarda paylaşırım. Aynen Yaren Leyleğimiz burada ikamet ediyor. Hadi bakalım. <laughs> Işık çok güzel oldu ya. Zeynoş. Gitti mi kedi? Bak orada da. Ağaçların arasında.
Oo, benim kuzum uyumuş.
Kaçmam gerekiyor.
Efendim?
Kaçmam gerekiyor.
Tamam babacığım, annesi duydum. Yatman gerekiyor dedi.
Orada bakıyor.
<laughs> Evet dostlar. Çocukluk, karavan, kamp, şimdi YouTube'un zorluğu bu. Bir yandan sürekli ses geliyor, burnum akıyor. <laughs> İyi sesler gelebiliyor. Şimdi çıktık hep beraber, eşimle Zeynep'le beraber. Bu.
Çoraplar olabilir arkamızda sonra.
Evet, bak bunlar olur.
Her yerden çıkabilir.
Evet. Dikkat, çorap çıkabilir.
<laughs> Hı.
Yani böyle zorlukları var bu işin dostlar. Öyle çocukta karavancılık. Evet hani keyifli ama ufak tefek zorlukları da var böyle. Neyse çıktık gezdik işte eşimle ve Zeynep'le beraber. Tekrar kar yağmaya başladı. Dedim ya, bir yağıyor bir duruyor, bir güneş açıyor, bir şeyler oluyor. Acayip bir hava var. Geldik ya, işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Hani bir geliyorsun, sıcacık bir karavan var. Çayın kaynıyor, kaynıyor. İşte tuvaletin hemen burada, tuvaletini düşün vesaire. E kendini bir anda güvenli ortamın içine atabiliyorsun. İşte karavanla beraber müthiş bir yaşam alanı, müthiş bir güven alanı da geliyor. E çocuğunuz da geldiği zaman da beklentinizde güvenli, konforlu bir alan olsun. İşte bu karavancılık bu. O yüzden güzel ya. Hani biz de ilk defa böyle bu kadar soğukta, bu kadar soğuk değil mi? Ben Ericek kampına gittiğimizde orası belki daha da soğuktu ama burası nispeten biraz daha ılıktı diye düşünüyorum. Ama böyle karlı havada ilk defa kara, böyle karavanla bir yere geldik. Valla çok keyifliymiş ya. Bir sabah bir uyanıyorsun, camdan bakmak güzelmiş. Zeynep de keyif aldı. Durum bu. Şimdi bizim burada birinci günümüz, yarın da buradayız. Yani pazar günü de buradayız. Yani zaten bizim program şöyle, benim cumartesi günü öğlen e, işlerim bitiyor, dersim bitiyor. Cumartesi günü öğlen, efendim canım.
Efendim anneciğim.
Babacığım. Geliyor geliyor. YouTube çekiyoruz babacığım.
Geliyorum anne.
YouTube için bir şeyler hemen çekip geliyoruz bir tane. Cuma öğlen çıkıyoruz, karavanı alıyoruz. Yakın konumlara geliyoruz, böyle yerleşiyoruz. Cumartesi günü buradayız. Pazar günü sabah kahvaltımızı yapınca öğlen doğru hop devam. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.
Buyurun.
Madem Belediye havada uçarken gördük. Bizim Martinçika'yı meyve veren ağacımıza astık.
Başarılı dokunu benim oğlum.
Çıt mı yaptı sana yemek sanıyor?
Yaptı.
Benim de hep yapıyor biliyor musun? Akıllı kızsın. Yer misin?
Saat iki buçuk.
Süt içti ya bir sürü. Tamam.
Süt buçuk.
Nereden duydun ondan sen?
Evet dostlar, harika bir kampın daha sonuna geldik. Nasıl Zeynep, güzel geçti mi kamp? Geçti. <laughs> Gerçekten bu kampta Zeynep ilk defa şöyle dedi. Baba kamp çok güzel, baba karavan çok güzel. Değil mi? Dedim mi öyle? Bak sonra yalancı çıkmayayım ben burada. Kamp güzel mi babacığım? Karavan güzel mi aşkım? Hı hı. Evet dostlar, bir kampın daha sonuna geldik. Karavan kampının daha sonuna geldik. Yeni bir konumdaydık. Eskikaraağaç Köyü'ndeydik. Bursa'da Eskikaraağaç Köyü'nde. Köyün e, batı tarafındayız şu anda. E, bu bölgesindeyiz. E, burası nispeten batı tarafı doğu tarafına göre çok daha korunaklı, çok daha az rüzgarlı. Diğer taraf doğu tarafı inanılmaz rüzgarlı. Şimdi yine daha önce söylemiştim. Tekrar etmemde fayda var. Normal şartlarda yazın buraya gelemezsiniz. Çünkü burası gerçekten çok yoğun bir bölge. Buraya gelip parklanmanız mümkün değil. Ama işte kış aylarının güzelliği şu. En güzel manzaralar bizi bekliyor. Müsait bir şekilde bizi bekliyor. Biz de bu avantajı kullanarak e, buraya geldik. Tabii kış kampçılığının, kış karavancılığının can noktası Webasto. Webasto güzel tıkır tıkır çalışıyorsa veya bir ısıtma sistemi, bizde Webasto var. İyi bir ısıtma sisteminiz varsa tıkır tıkır kış aylarında dahi kampınızı yaparsınız. Ki biz dün buradayken defalarca kar yağdı eridi yağdı eridi. Webasto sayesinde gerçekten sıcacık bir kamp yaptık ailecek. Bir kampın daha sonuna geldik. Umarım bu yayını beğenmişsinizdir. Karavancılıkla ilgili, karavan kültürüyle ilgili, karavan deneyimlerimizle ilgili yayınlarımı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yollarda, yolculuklarda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Evet dostlar, bu da eşimin martiniçkası. Böyle çiçek vermiş ağacımızı astık. Karavanımızı sonlandırdık. Eve doğru yola çıktık.